Evet arkadaşlar, kahvelerimizi içtik. Eşimle birlikte sıra çaya geldi. Eşim aç karınına çay içemediği için ona dızman koydum. O çayı ile birlikte dızman yiyecek biraz. Ben kahvaltıdan önce aç karınına çay kahve içiyorum. Onlar eşime özel. Kahvaltıdan önce atıştırsın biraz. Ben de onunla birlikte çayımı içeyim arkadaşlar. Cennetimizde misler gibi keyif. Hava bulutlu. Biraz sonra yağmur başlar Allah'ın izniyle, bereketiyle yağsın. Akşamki yaptığım dızmanlar arkadaşlar. Yumuşacık sünger gibi. Kıymalı, peynirli. Hadi bize afiyet olsun. Eşime afiyet olsun dızmanlarla. Bana da çay afiyet olsun arkadaşlar. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun.